Sesli Rehber. İnsanı hayatın zararlı etkilerinden koruyabilen tek radyo programı.
Hemen ilk konumuzla başlıyoruz sevgili dinleyicilerimiz. Komşumuz Suriye'de hepinizin bildiği gibi uzun zamandan beri yaşanan çatışmalardan ülkedeki bütün insanlar yoğun bir şekilde etkileniyor. Yüz binlerce insan sevdiklerinin ve kendisinin canını kurtarabilmek için Türkiye'ye sığındı. Bu sırada Suriye'deki çatışmaların şiddeti de arttı. Özellikle kimyasal silah saldırısında hayatını kaybedenlerin görüntüleri durumun ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu trajedi artık bütün çıplaklığıyla dünyanın gündeminde. Herkes bir şekilde bu gidişata dur demek istiyor. Çatışmalar bittikten sonra da sıra elbette Suriyelilerin yaralarını sarmaya gelecek. Hayata Destek Derneği ise hiç zaman kaybetmeden kolları sıvamış ve Suriyelilerin yaralarını sarmaya şimdiden başlamış durumda. Derneğin proje yöneticisi Berna Köroğlu'yla Suriyeli sığınmacılarla Hatay'da yürüttükleri çalışmaların ayrıntılarını konuşacağız. Öncelikle merhaba diyoruz sevgili Berna Köroğlu size.
Merhabalar Funda Hanım.
Evet, Hayata Destek Derneği Suriyeli sığınmacılar için Hatay'da neler yapıyor diye hemen başlatalım sohbetimizi dilerseniz.
Tamamdır. İsterseniz önce ben Hayata Destek Derneği ne yapar? Çok kısa bir cümleyle onu özetleyeyim. Hayata Destek Derneği afet öncesi ve sonrası çalışan bir insani yardım derneğidir.
Hı hı. Evet.
Ve çalışmalarını yürütürken de evrensel değerler, ilkeler ve prensipler doğrultusunda yapar.
Hı hı.
Hatay'daki operasyonumuz aslında bizim Ekim 2012 tarihinde başladı.
Evet.
Ekim 2012 tarihinde geldiğimizde Suriye'de, ülke Suriye içerisinde yaşanan krizden etkilenen ve evini terk edip Türkiye'ye gelmiş olan ve kamp dışında kalan Suriyeli aileleri tespit etmeye ve onlara yardım çalışmaları yapmaya başladık. Yani neredeyse bir senedir aslında Hatay'da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tabii sadece Hatay'da değil, aynı zamanda yani Hatay'ın ilçelerinde ve aynı zamanda Kilis'te, Urfa'da da çeşitli çalışmalarımız, projelerimiz var.
Evet, ilerleyen günlerde bütün bu çalışmalar hakkında daha detaylı bilgiler de aktarmak istiyoruz efendim.
Tabii ki.
Fakat şimdi bu çalışmaların amacından biraz söz etmek istiyoruz. Hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde çalışmalarınız var sizin. Kendi ülkemizde yerel olarak yardımcı oluyorsunuz hem de yol gösterici olarak, ama yurt dışında da bu çalışmalar devam ediyor.
Evet. Evet.
Nedir bu çalışmaların amacı?
Bu çalışmaların amacı biraz evvel söylediğim gibi afet mağduru insanlara, ailelere, kişilere bir nebze de olsa destek olabilmek. Tabii bu desteğin yelpazesi bir parça geniş. Tabii ki öncelikle evlerinden edilmiş insanlara gıda ve hijyen yardımı sağlayabilmek, diğer taraftan psikososyal destek sağlayabilmek, diğer taraftan bu insanlara bir takım yaşam becerileri getirebilmek ki bunun içerisine dil kurslarını da koyabiliriz, bilgisayar kurslarını da koyabiliriz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Geldikleri yerde mesela Suriyeli aileler Türkiye'ye geldiler ve Türkiye içerisinde yani hem Türk toplumu hem Suriye toplumu arasında bir takım köprüleri kurabilmek yine.
Evet.
Oluşabilecek herhangi bir tansiyonun oluşmasını mümkün olduğunca engellemeye çalışmak. Ama tabii ki her şeyin başında bu insanlara mümkün olduğunca gıda ve hijyen desteği elimizden geldiği kadar sağlayabilmek.
Evet, dili yabancı, alışkanlıklar tabii ki çok yabancı ve başka bir ülkeye sığınmacı olarak gidiyorsunuz ve yaşam biçiminiz son derece farklılaşıyor.
Ama evet, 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 evet,
Özellikle bir aile ise, hele ki çocuğu olan da bir aile ise yapılacak şeyler çoktur.
evet, evet.
Bunların ayrıntılarını almak istiyoruz. Hani yetişkinlerin tepkileri neler oldu? Bu arada tabii ki çocuklar söz konusu, onlar için neler yapılıyor?
Hı hı.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Öncelikle yetişkinler miydi hedefiniz yoksa çocuklar mıydı?
Anladım. Şimdi öncelikle hedefimiz ilk geldiğimiz andan itibaren Suriyeli ailelerdi. Yani bu aile kavramının içerisinde hem yetişkinler var hem çocuklar var.
Hı hı.
Bizim çalışmalarımız şu şekilde yürümekte. Biz teker teker ev ziyaretleri yapmaktayız saha ekibimizle beraber.
Evet.
Ve bu ev ziyaretlerinde bu ailelerle birebir oturup konuşarak onların ihtiyaçlarını mümkün olduğunca hangi ihtiyaçların öncelikli olduğunu belirlemeye çalışarak bu insanlara işte söylediğim gibi ilk başta zaten ilk gereken şey gıda ve hijyen.
Evet.
Çeşitli gıda yardımlarında bulunduk ve daha sonrasında eş zamanlı olarak hijyen yardımında bulunduk. Kış döneminde kışlık kıyafetler dağıttık hem yetişkinlere hem çocuklara. Bunun haricinde soba ve kömür dağıtımı yaptık. Yine keza mutfak gereçleri, çünkü insanlar her şeylerini bırakıp geldikleri için ve ceplerinde hiç, evet aynen, yani şeyi çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Tabii anca canını kurtarmak için kaçıyor.
İnsanlar savaştan geldikleri için gerçekten çok ciddi bir travma geçiriyorlar. Yani insan ister istemez seni kendisini karşı tarafın yerine koyduğunda korkunç hissediyor.
Hı hı.
Bir gün her şeyiniz var, düşünün, eviniz var, düzeniniz var, arabanız var, bir hayatınız var.
Evet. Bir hayatınız var.
Ertesi gün hiçbir şeyiniz kalmamış durumda. Artı bir de belki yani çocuğunuzu kaybetmişsiniz, eşinizi kaybetmişsiniz.
Evet.
Ve karşılaştığımız bütün insanlar tabii ki yani son derece travmatik durumdalar çok doğal olarak. Ve ceplerinde hiçbir şey olmadan sadece üstlerindeki kıyafetlerle, özellikle kış döneminde bu çok net yaşadığımız bir şeydi.
Hı hı.
Yani üzerindeki kıyafetle hiçbir şey olmadan bir şekilde canını kurtarmak pahasına, ailesinin canını kurtarmak pahasına gelmiş insanlar. Dediğim gibi yani biz de ne yapabiliriz? Hemen bu insanlara gıda takviyesi yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Bu insanlar temizlik biliyorsunuz çok önemli bir ihtiyaç.
Evet, evet.
Hemen temizlik malzemeleri, sabunlar, şampuanlar vesaire gibi şeyler sağlayabiliriz. Çocuk bezleri sağlayabiliriz. Çocuk bezleri çok önemli biliyorsunuz koleksiyonlarda.
Çok önemli, evet.
Onun haricinde işte söylediğim gibi yani kış aylarında özellikle soğuk, çok soğuk Hatay olmasına rağmen inanın yani Hatay'ın özellikle köylerde çok soğuk geçiyor kışları.
Doğrudur.
Bu insanlara battaniyeler vermek. Bu şekilde başladık. Tabii ilk başlarda, evet buyurun.
Şimdi, evet. Şöyle bir şey, her ne olursa olsun sonuçta bu büyüklerin sorunu.
Buyurun.
Büyüklerin yaşattıkları, yarattıkları bir durum.
Evet. Evet.
Ve galiba buradaki en çok mağdur olanlar da çocuklar, öyle değil mi?
Evet, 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 evet.
Çalışmalarınıza çocuk sığınmacıların tepkileri nasıl oldu? En büyük travma belki de onların yaşadıkları. Çünkü hiç anlamadıkları bir şey. Hani bir şekilde bir yetişkinin yine de kendini kurtarabilme, düze çıkarabilme çabası olabilir ama bir çocukta herhalde çok daha travmatik sonuçlar söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Aynen. Şimdi bir taraftan aslında hani çocuklarla ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Sizin de söylediğiniz gibi. Yani gerek doğal afetlerde olsun, gerek bu tarz insan kaynaklı afetlerde olsun, yaşantıları gerçekten en keskin, en net şekilde sekteye uğrayan grupların başında hassas gruplar diyoruz biz. Tabii ki çocuklar geliyor.
Evet.
Ama diğer taraftan yani şöyle bir şey de var. Yaşları itibariyle de aslında toplumları bir araya getirme potansiyeli, sosyalleşme ve çözüm oluşturabilme potansiyeli en yüksek grup bir taraftan aslında çocuklar.
Evet, avutulabilmesi de kolay bu anlamda, değil mi?
Onun için evet yani kesinlikle doğru aktivitelerle ve yöntemlerle çocuklara yaklaştığımız zaman çocukların ayrıca kendi aileleri içerisinde de iyileştirmeye katkı vermeleri çok önemli bir nokta.
İhtiyaçları karşılandığında. Hı hı.
Onun için çocuklar çok önemli ve tabii ki çocuklar biliyorsunuz yani onlar çok naifler.
Evet.
Onlar için aslında savaş yok. Biz yetişkinlerin dünyasında maalesef bunu öğreniyorlar. Çocukların çok tepkileri çok önemli. Bizim Altınözü'nde bir Toplum merkezimiz var.
Evet.
Özellikle o toplum merkezinde arkadaşlarımız farklı yaş grubundaki çocuklarla çok yakından ilgileniyorlar. Birçok işte ritim atölyesi, futbol grubu, dediğim gibi Türkçe kursları, resim kursları, bilgisayar ve bunun haricinde psikososyal destek vererek bir nebze de olsa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve çocuklarımız da, yani tüm çocuklar da bundan son derece mutlu oluyorlar çünkü hayatları normalleşiyor çocukların bir nebze de olsa.
Evet. Bir nebze de olsa gerçekten normale yaklaşıyorlar.
Evet, oyun
Hı hı.
oynayabilecekleri bir alana sahip oluyorlar.
Doğrudur. Peki Sayın Köroğlu, bu çalışmalar sırasında en çok hangi konularda zorlandınız? Bu konu başlıklarıyla ilgili neler söyleyeceksiniz bize?
En çok hangi konularda zorlandık?
Aslında hangisi kolaydı diye <laughs> sormak lazım belki de.
Şöyle, yani <laughs> evet. <laughs> Yani tabii ki en çok aslına bakarsanız psikolojik olarak zorlanıyoruz hep beraber.
Hı hı, hı.
Yani hem Suriyeli aileler hem biz yaşanan durum karşısında psikolojik olarak.
Yetişkinlerde de çocuklarda da aynı mı psikolojik sorun mu öncelikli sırada?
Aynen.
Hı hı.
Hepsi tabii ki. Ama bunun haricinde tabii ki şöyle bir gerçeklik de var. Gelen insanların maalesef maddi durumunun olmaması
Evet.
ve mesela size şunu söyleyebilirim. İnsanlar bu bölgeye yığılma yaptıkları için ve bölgedeki bina kapasitesi vesaire belli olduğu için, sınırlı olduğu için aynı evin içerisinde çok yüksek kiralarda oturmaya çalışan birçok Suriyeli aile var mesela.
Hı hı.
Yani bu ya da işte nasıl söyleyeyim size, kendi ülkesinde doktorken, avukatken veya başka bir meslek grubundayken buraya gelmiş, işsiz kalmış ve iş bulamayan, hani bulabilirse de zeytin çit tarlasında havuç toplamaya giderek 3-5 kuruş kazanmaya çalışan kişiler var. Yani hani zorluğun başında aslında şey geliyor, keşke hani yeteri kadar daha da fazla destek olabilsek.
Evet.
Bizim de maalesef kaynaklarımız sınırlı olduğu için elimizden geldiğince yardım.
Sizin kaynaklarınız sınırlı, onların sığındığı yerdeki insanların yaklaşımı da bu anlamda galiba önem taşıyor.
Evet.
Şimdi hemen onu da sormak istiyoruz. Yerel halkın tepkisi nasıl?
Yerel halkın tepkisi aslında son derece olumlu diyebilirim. Şöyle bir şey var çünkü özellikle Hatay bölgesinde insanlar diğer tarafta, yani Suriye ile akrabalık ilişkileri geliştirmişler tabii ki, çok uzun yüzyıllardan beri süren akrabalık ilişkileri var.
Evet, evet.
Bu yüzden gelen Aileler onlar için hani yabancılar değiller. Onlar için kendi akrabaları. Gayet misafirperver ve inanın insanlar birçok kereler şahit oldum. İnsanlar kendi aralarında yerel halk, konu komşu bir araya gelerek işte evlerindeki sobayı, yatağı vesaireyi gördükleri yanlarındaki mağdur durumdaki ailelerle paylaşma örnekleri vesaire, bunları çok gördük. Yani hani yerel halk mümkün olduğunca destek çıkmaya çalışıyor kendi.
Çünkü gelenlerin uyum sağlayabilmesi, kendini toparlayabilmesi adına bu da sanıyorum son derece önemli, öyle değil mi? Ben Sayın Köroğlu kısaca zamanda daraldığı için hemen atlıyorum, kusura bakmayın sözünüzü kesiyorum araya girip.
Aynen son derece. Rica ederim.
Konuyla ilgili neler yapmayı planlıyorsunuz? Son olarak da bunu öğrenmek istiyoruz bundan sonra.
Şöyle söyleyebilirim çok hızlıca. Bizim zaten halihazırda yürütmekte olduğumuz projeler var. Belki hani bunları sayarsam ilerisinde de neler yapabileceğimiz ortaya çıkar.
Hı hı. Evet.
Bir gıda ve hijyen kart programımız var. Bu program kapsamında şu an için 2581 aileye gıda ve hijyen yardımı yapıyoruz. Bunun dışında Kırıkhan ve Altınözü ilçelerinde iki tane toplum merkezimiz var. Kırıkhan'daki toplum merkezimizi Yuva Derneği ile ortaklaşa yürütüyoruz. Ve bu toplum merkezleri sadece Suriyeli aileler için değil, aynı zamanda Türkiye'li aileler için de kurulmuş toplum merkezleri.
Evet.
Buralarda yetişkinler için mesleki rehberlik kursları, isteyenler için Türkçe, İngilizce, Arapça kursları, kadınlar için mesela kültürler arası iletişimi sağlamak için bir takım yemek grupları vesaire gibi ve aynı zamanda psikososyal destek faaliyetleri yürütüyoruz. Diğer taraftan tabii ki önümüz kış. Kış için yine kışlık kıyafetler vesaire gibi ihtiyaçları dağıtmaya devam ediyor olacağız.
Evet.
İnsanlara ulaştırmaya devam ediyor olacağız. Bunun haricinde yine bir başka projemiz var. Beslenmeyle ilgili olarak Suriyeli annelerin, anne adaylarının çocuklarını emzirmesi ve beslenmelerine dikkat edebilmeleri üzerine yürüttüğümüz bir projemiz var. Bu projeyle de yine 500 civarında hamile ve emziren kadına ulaşmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Projelerimiz bu şekilde devam ediyor.
Evet, hele gelecek olan mevsimin kış olduğu düşünülürse sizin dediğiniz gibi daha yapılacaklar da bir hayli zorlaşıyor ve artıyor.
Evet. Evet. Çok, çok, çok. Evet.
Kolaylıklar diliyoruz, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin demekten öteye bir de teşekkür edelim tabii ki insanlık adına ve ihtiyacı olanlara yetiştiğiniz için bir solukta.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi günler olsun Sayın Köroğlu.
Çok sağ olun. İyi günler, hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hayata Destek Derneği proje yöneticisi Berna Köroğlu konuğumuzdu sevgili dostlar. Müzikle yolumuza devam ediyoruz. Mehmet Erdem hayat bu diyecek.